Yazın ilk ücretsiz anlaşması. Galatasaray, Fenerbahçe'nin transferini çaldı. Adama Traore, bu sezonun sonunda Fulham'dan ayrılacak. Traore'nin sözleşmesi Haziran ayında sona eriyor ve hedefi Türkiye olabilir. Fenerbahçe, İspanyol oyuncuya büyük ilgi gösteriyor. Ancak Galatasaray önde ve Traore ile sözleşme yapma konusunda daha fazla şansa sahip. Galatasaray, onu maliyetsiz olarak transfer etme olasılığını dikkatlice değerlendiriyor. Piyasa fırsatından yararlanarak. Adama Traore 29 yaşında ve fiziksel performansı ve dribling yeteneğiyle dikkat çekiyor. Galatasaray'da önemli bir oyuncu olabilir. Ücretsiz gelirse, bunun iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.